Salıncak. Ee, başka, başka da aklıma da pek gelmedi.
Başka. Başka. Süre bitti.
Bir onu çıkarabildim sadece.
Salıncak. Nasıl ama torpil? Fark et. Bizim verdiğimiz harflerden sadece C mi vardı? A'yı ve K'yi abim buldu değil mi?
Fatma Gül açsın ya, kırmızı kırmızıyı çeker açar.
Gel sen aç Fatma Gül, gel.
Gel hadi, kırmızı kırmızıyı açsın. Uğurlu olsun.
Ha, torpil belli olmasın diye. Torpil belli olmasın diye.
Beraber açalım.
Alsın abi alsın.
Motosiklet. Abi. Vallahi to- torpilim to torpilim buraya kadardı.
Yeşil.
Alır.
Mavi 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 mavi. Mavi. Hadi bakalım. Ya. Ben sana dedim maviyi yanına al dedim sana ama.